İlk konuşmamızı yapmak üzere Profesör Doktor Eşref Abay'ı davet ediyorum. Konuşmasının başlığı Cumhuriyet'in 100. Yılında Türkiye'de Arkeoloji Çalışmaları.
Sayın Başkan, değerli meslektaşlarım, ilk önce sunumumu açayım. Bu açık zaten duyuluyor zannedersem. Öncelikle ben de organizasyon komitesine teşekkür etmek istiyorum. Özellikle beni de bu sempozyum için davet ettikleri için. Pardon. Duyuluyor. Cumhuriyet döneminde arkeoloji konusu tabii çok kapsamlı bir konu ve çok boyutlu bir konu. Bunun içinde kanun düzenlemeleri var, müzelerin kurulması gibi pek çok başlık var. Yalnız bu 15 dakika içinde tabii bunların hepsine değinmek mümkün değil. Ben konuşmamı daha çok özellikle Türkiye'de arkeolojinin başlangıcı, nasıl başladığı ve ondan sonra özellikle üniversitelerde, eğitim kurumlarında nasıl kurumlaştığının özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarını, yani Osmanlı dönemi sonu ve Cumhuriyet'in ilk yıllarını daha çok ele alacağım ve sunmaya çalışacağım. Tabii bu arada birçok üniversitede kurucu kişilikler bulunmakta. Kurumsallaşmada önemli şahsiyetler bulunmakta. Tabii bu süre içinde hepsinden bahsetmek imkanı yok ama elimden geldiğince önemli şahsiyetleri bu konuda, arkeoloji konusunda Türkiye arkeolojisine katkıda bulunanlara değinmeye çalışacağım. Tabii Türkiye'de arkeolojik araştırmaların başlangıcı esasında Osmanlı döneminin sonlarına gitmekte. Bunun da sebebi özellikle Avrupa'da 18. yüzyılda Avrupa aristokrasisinin koleksiyonerliğe başlaması, eski Yunan ve Roma eserlerini kendilerinde kültürel kökenlerin oradan geldiğini düşünerek bu eserleri koleksiyoner olarak toplamaya başlamalarıyla başlıyor ve tabii bu kültürlerin bir kısmına ev sahipliği yapmış olan Osmanlı topraklarında geziler düzenliyorlar ve bu geziler sonucunda 19. yüzyılın başında Osmanlı topraklarında Kazılara başlıyorlar. Tabii Osmanlı Devleti ile anlaşarak bunların bir kısmı büyükelçi düzeyinde. Fakat burada önemli, çok da herkes tarafından bilinen şahsiyetlerden bahsetmek istiyorum. Özellikle şu herhalde Thomas Edward Lawrence, Gertrude Bell, bunların aynı zamanda Osmanlı döneminin sonlarında kendi ülkeleri için istihbarat görevleri bulunduğu, yani ajanlık yaptıklarını biliyoruz. Diğerleri ise Sir Austen Henry Layard, bir İngiltere'nin Bağdat Büyükelçisi, Hormuzd Rassam da aynı şekilde üst düzey bir görevli, İngiltere adına çalışmakta. Bir de Henry Schliemann bulunmakta. Önemli şahsiyetler olduğu için bunlardan bahsediyorum. Bunlar dışında tabii başka kişiler de var. Fakat bu dönemdeki kazılarda tabii bilimsel kazılar diyemeyiz bunlara. Bir nevi define kazıları gibi yürütülmekte ve şurada görüyoruz özellikle Austen Henry Layard'ın yapmış olduğu Ninive kazılarını, Asur İmparatorluğu'nun başkenti Ninive'de yapmış olduğu kazıları tünel kazarak sarayın içinde bulunan kabartmalara ulaşmış ve bu kabartmaları gördüğümüz şekilde Londra British Museum'a getirdiğini görüyoruz. Tabii bu Osmanlı topraklarının talan edilmesini içeriyordu bu kazılar. Tabii bunlar dışında birçok başka yerlerde kazılmış Osmanlı topraklarında. Tabii Osmanlı bürokrasisi bunu görünce, bu eserlerin yurt dışına götürüldüğünü görünce bazı tedbirler almaya başlamışlar. 1874 yılında Sadrazam Fethi Ahmet Paşa eski eserlerin ihracını kısıtlayan bir kanun çıkarır. Bu yönetmeliğe göre eski eserler İstanbul Müzesi, Kazı Başkanı ve mülk sahibi arasında paylaştırılacaktır. Yani burada da tam bir koruma yok. Belli oranda koruma olarak da adlandırabiliriz. Daha sonra 1881 yılında Osman Hamdi Bey Eski Eserler Dairesi'nin başına geçince arkeolojik kazılar yeniden düzenleyen, eski eser ihracatını yasaklayan bir kanun çıkarır. Buna da Asar-ı Atike Nizamnamesi olarak adlandırılmakta. Tabii bu yasayla eski eserlerin yurt dışına çıkarılması en azından bu şekilde çok rahat bir şekilde çıkarılması engellenmiş olur. 1917 yılında Osman Hamdi Bey'in kardeşi olan Ethem Bey Eski Eserler Dairesi başına geçer ve 1917'de ülkedeki eski eserlerin korunmasını üstlenen Eski Eserler Koruma Komitesi'ni kurar. Yani bugünkü müzelerin bir bakıma temelini atmış olur.
Tabii bu kişiler, özellikle Osmanlı bu bürokratları bahsettiğim üç kişi aynı zamanda Osmanlı döneminde birçok müzenin açılmasına da öncülük etmişlerdir. Bunlardan Sadrazam Fethi Ahmet Paşa gördüğümüz gibi Aya İrini Kilisesi'ni, Çinili Köşkü, Osman Hamdi Bey de Müze-i Hümayun'u, Bahriye Müzesi'ni, Konya Müzesi, Bursa Müzesi ve Esviya Askeriye Müzesi'ni kurmuştur. Kardeşi Ethem Bey de Evkaf-ı İslamiye Müzesi'ni kurduğunu görüyoruz. Tabii Osmanlı döneminde ilk kazıları daha önce de kazılar yapılmaktaydı ama Osmanlı döneminde kurumsal olarak kazıları başlatan Osman Hamdi Bey, gördüğümüz gibi birçok yerde Osman Hamdi Bey'in Osmanlı topraklarında kazılar yürüttüğünü görüyoruz. Özellikle Sidon'da yapmış olduğu kazılarda İskender Lahdi'nin İstanbul Müzesi'ne getirilmesiyle ünlüdür. Daha sonra tabii Osmanlı Devleti'nin yıkılması ve Kurtuluş Savaşı sırasında özellikle işgal güçleri Anadolu'da kazılara devam etmişler ve ellerinde bulunan Osmanlılarla yapmış oldukları anlaşmalar gereği Anadolu'daki kazı aktivitelerine devam etmişler. Özellikle işgal ettikleri bölgelerde birçok eseri yine rahat bir şekilde kaçırıp ülkelerine götürmüşler. Tabii 1923 yılında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulup Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhurbaşkanı olmasını takiben Türkiye'nin sosyal, siyasi ve ekonomik yaşamında birçok reformların gerçekleştirmeye başladığını görüyoruz. Bunların arasında en önemlisi eğitim reformudur. Atatürk'ün bir milletin özgürlük kazanması, yükselmesi kültür ve eğitimle olur sözüyle eşdeğer biçimde çağdaş eğitim veren ilkokullar ve liseler açılır. Bu dönemde yüksek okul olarak yalnızca İstanbul Üniversitesi bulunmaktadır ve orada da günün koşullarına göre eğitim verilmemektedir. Bu çerçevede eksiklerin giderilmesi ve eğitim reformu için gerekli görülen kültür ve tarih araştırmalarının öncelenmesini sağlayan Atatürk olmuştur. Tabii Atatürk yeni kurulan Türk Devleti'nin kimliğini oluştururken kökenlerini bu topraklara dayandırmak istemiş. İlk yıllarda yapılan arkeolojik ve antropoloji çalışmaları kısmen bu çerçevede şekillenmiştir. Burada parantez içinde söylemek istiyorum. Bu dönemde aynı zamanda Türk tarih tezi oluşturulmuştur. Bunun oluşturma sebebi de biraz değinecek olursak, Batılı tarihçiler ve siyasiler o yüzyıllarda Türkleri Anadolu'ya ait olmayan, bu toprakları zorla ele geçirmiş bir millet olarak göstermekteydiler. Türk tarih tezinin oluşumuna bakıldığında olasılıkla bu savunma amaçlı ortaya atıldığı söylenebilir.
Tabii genç Cumhuriyet'in bu alanda karşılaştığı en büyük zorluk, Orta Asya kökenleriyle Anadolu temelli ulus devlet yaratma sürecidir. Bu sorun Anadolu'nun köklü uygarlıklarıyla Türk kimliğini özdeşleştirerek giderilmeye çalışılmıştır. Bu yıllarda yapılan arkeolojik ve antropolojik çalışmaları kısmen bu çerçevede şekillendiğini söylemiştim. Tabii bu Türk tarih tezi özellikle biraz sonra da göreceğiz. Özellikle bu Anadolu'da daha önce yaşamış uygarlıklarla Türkler arasında herhangi bir bağ bulmakta zorlanınca 1950'lere doğru bu Türk tarih tezi söyleminin etkisinin Türkiye arkeolojisinde azaldığını görmekteyiz. Arkeolojik verinin desteklemekle zorlandığı Türk tarih tezi arkeologlar tarafından fazla benimsenmeden sessizce unutulmaya terk edilir. Tabii bu ırk temelinde şekillenen bir söylemin yerini bu sefer Anadolulu olmak olarak ifade edilebilecek toprağa bağlı bir vatan söylemi alır ve bu Anadoluluk söylemi hala Türk arkeologlar içinde büyük oranda devam etmektedir. 1931 yılında bir ulus devletin kuruluşu için vazgeçilmez unsurların Türk dilinin ve tarihinin Türk bilim adamları tarafından araştırılması ve geliştirilmesi olduğu ilkesinden hareketle Türk Tarih Kurumu'nun kurulduğunu görüyoruz. Burada ilk önce özellikle Cumhuriyet'in kuruluşu yılında oluşturulan kurumlardan ve öğretim kurumlarından bahsetmek istiyorum. Türk Tarih Kurumu kurulduktan sonra 1935 yılında ilk olarak tabii Türk Tarih Tetkik Cemiyeti olarak kuruluyor. Kuruluş amacı ulus inşası için vazgeçilmez unsurlar olan Türk dili ve Türk tarihinin yerli bilim insanları tarafından araştırılması ve geliştirilmesi olarak belirtiyor. 1935'te Türk Tarih Kurumu adını alıyor ve tüzüğünün temelini oluşturan program tasarısına eklenen madde, Türk tarihini aydınlatmaya yarayacak vesait ve malzemeyi elde etmek için icap eden yerlere taharri, hafir ve keşif heyetleri göndermek, yani buralara araştırma yapacak bilim adamları göndermek olarak belirliyor. Bu doğrultuda Türk Tarih Kurumu'nun birçok faaliyeti olduğunu görüyoruz. Bunların en başında gelen de bilgi edinmek için araziye çıkmak ve kazıları yönlendirmek ve desteklemek. Türk Tarih Kurumu'nun ilk kazısı esasında Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kazısı Ahlatlıbel kazısı 1933 yılında. Fakat Türk Tarih Kurumu'nun ilk kazısı olarak karşımıza Alacahöyük kazısı çıkmakta. Alacahöyük kazısı o dönem için Türkiye arkeolojisi için önemli kazılardan bir tanesi.
Sebebi ilk ulusal kazı olması, mimar, fotoğrafçı, restoratör ve muhtemet gibi temel uzmanların ve bu heyet içinde yer alması ve kazı başkanları olarak şu altta gördüğümüz Profesör Halil Halk Bilimci Hamit Zübeyir Koşay ve Fransa'da doktorasını yapmış olan Remzi Oğuz Arık bulunmakta. Bir de ayrıca özellikle Türk kadın bilim adamları için önemli olan burada ilk kadın öğrencinin de ekipte yer alması. Bu kişi de şurada gördüğünüz Nermin Erdentuğ, Ankara Üniversitesi Antropoloji Bölümünün kürsüsünde daha sonra çalışacak. Türk Tarih Kurumu'nun dediğim gibi kazıları desteklemesi ve ilk kazısı Alacahöyük kazısı. Fakat şöyle bakacak olursak haritaya, özellikle 1930'lu yıllarda ağırlıklı olarak bu dönemde 16 kazı bulunmakta ve 2 tane araştırma bulunmakta. Yani pardon, araştırma ve kazı 16 toplamı. Fakat baktığımız zaman özellikle Ankara ve çevresinde bu araştırmaların yoğunlaştığını görüyoruz. Bunun da sebebi olarak 1930 ve 40'larda özellikle bu bölgede gerçekleştirilen Ahlatlıbel, Alacahöyük, Eti Yokuşu, Karaoğlan gibi Hitit öncesi Hitit kazıları Türklerle Hititler arasında tarihsel bir bağ kurmayı ve yeni başkente yakın Orta Anadolu'yu Türklerin ana vatanı olarak göstermeyi hedeflemekte olduğunu görüyoruz. Ve bu sebeple kazıların burada seçildiği görülmekte. Tabii Türk Tarih Kurumu sadece kazıları yönlendirmek ve finanse etmekle kalmıyor. Aynı zamanda bilimsel toplantılar da düzenliyor. 1932 yılında 1. Türk Tarih Kongresi yapılıyor ve bu kongre gelenekselleşiyor ve özellikle 1905 yıl sonra tekrar 1937 yılında ikincisi düzenleniyor. Ve her 5 yılda bir bunun devam ettiğini söyleyebilirim. Sadece Türk Tarih Kurumu değil, aynı zamanda başka kurumlar da bu dönemde yayınlar yapmaya başlıyorlar. Burada bunlarla ilgili görüyoruz. Özellikle Belleten hala devam etmekte ve bu Türk Tarih Kurumu'nun bir dergisi, Citation Index'te de taranan bir dergi. Fakat burada başka bir dergiden özellikle bahsetmek istiyorum. Şuradaki Revue Hittite et Asiatique olan, Bu dergi Atatürk'ün şahsi maddi desteğiyle Louis de Lapart'a Fransa'da Hint Asya Araştırmaları Merkezi'ni kurduruyor Atatürk ve bu merkez kurulur kurulmaz bu dergi yayına başlıyor. Burada da Atatürk'ün özellikle arkeolojiye ve antropolojiye ne kadar önem verdiğini ve bu bilimin gelişmesi için kendi çabalarının kişisel, şahsi maddi desteğinin de olduğunu görüyoruz. Biraz da üniversitelere bakalım. Özellikle eğitim alanında çıkarılan yasalar Türkiye'de modern arkeoloji eğitiminin temellerini attı. Bu dönemde biraz önce de bahsettiğim gibi Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde sadece İstanbul Üniversitesi eğitim kurumu olarak bulunmaktaydı. Ve Atatürk'ün kişisel inisiyatifiyle hem Türklerin hem de yabancıların kazıları teşvik edilmiş ve başarılı genç öğrenciler çeşitli Avrupa ülkelerine arkeoloji öğrenimi görmesi için gönderilmişler. Burada biraz sonra fotoğraflarını göstereceğim. Bu ilk kuşak arkeoloji öğrencilerinden bahsetmek istiyorum ki bunlar daha sonra profesör olup kürsüler kurmuşlardır. Hem İstanbul Üniversitesi'nde hem de Ankara Üniversitesi'nde. Ekrem Akurgal, Remzi Oğuz Arık, Sedat Alp, Arif Müfit Mansel, Halet Çambel, Afif Erzen, Rüstem Duyuran, Halil Demircioğlu, Tahsin Özgüç, Bahadır Altın, Samim ve Suat Sinanoğlu kardeşler ve Jale İnan. Dediğim gibi bu devlet burslarıyla yurt dışına gidip çoğunlukla Almanya'ya gidip burada öğrenimlerini tamamlayıp tekrar yurda dönmüşler. 1933'te Yüksek Öğretim Kanunu yürürlüğe girdikten sonra yurt dışından gelen uzmanlar ve yurt dışında doktora yapmış akademisyenlerle arkeoloji ve antropoloji ve eski diller bölümleri olan üniversiteler kurulmaya başlanır. Özellikle 1933'te Darülfünun Ulûm-u Edebiye olarak ismi olan İstanbul Üniversitesi'ndeki bölüm, fakülte pardon, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'ne dönüştürülür. Ve burada Helmut Theodor Bossert, Alman, özellikle Nazi yönetimiyle büyük problemler yaşayan ve hatta kitapları, savaş karşıtı kitapları Nazi yönetimi tarafından yaktırılan bu bilim adamı Türk Arkeoloji Enstitüsü Müdürü yapılır 1934 yılında. Daha sonra Eski Ön Asya Dilleri ve Kültürleri Kürsüsü Başkanlığı yürütür ve Karatepe Kazı Başkanlığı'nı yapar.
Hocam araya giriyorum. Son 2 dakikanız.
Öyle mi?
Evet hocam.
Çok hızlı.
Hocam 20 dakika verelim bütün hocalarımıza.
20 dakika oldu mu o kadar?
Evet hocam 18 oldu.
Oo, tamam. Çok hızlı geçeyim. Arif Müfit, daha sonra gördüğümüz gibi İstanbul Üniversitesi'nde de 1935 yılında, pardon Ankara Üniversitesi'nde Ankara Üniversitesi Dil Tarih ve Coğrafya Fakültesi kurulur. Ve burada da çoğunlukla Alman bilim adamları Görev alırlar kuruluşunda. Daha sonra 40'lı 50'li yıllarda Almanya'dan dönen bu doktora yapmak için gönderilen bilim adamları kürsüler kurarlar. Özellikle Ekrem Akurgal, ondan sonra Hititoloji kürsüsünü Sedat Alp, özellikle antropolojide Muzaffer Şenyurt gibi. Çok hızlı gideyim. 60'lı 70'li yıllarda yine doktorasını yurt dışında yapmış Tahsin Özgüç Ön Asya Arkeolojisini kurar. İstanbul'da Prehistorya Arkeolojisini Halet Çambel kurmuştur. Özellikle bu 70'li yıllarda Türkiye'de sadece iki üniversitede arkeoloji bölümü bulunurken İstanbul ve Ankara'da üçüncü Erzurum'da açılır ve Atatürk Üniversitesi'nin bünyesinde arkeoloji bölümü kurulur ve bunların özellikle Rahmi hocamız, Güven ve Tomris Bakır Altan hocamız bizim fakültemizde de arkeolojinin kurulmasına büyük gayret göstermişler ve kurmuşlardır. Çok hızlı gidiyorum. 40'lı ve 50'li yıllar kazıların Türkiye'nin bu ekonomik ve özellikle siyasilerin çok katkıda bulunmamasından dolayı yavaşlamış olarak gözükmekte. Fakat 60'lı ve 70'li yıllar yine ekonomik sorunlar ve siyasi sorunlarla devam ederken bu sefer arkeolojinin yardımına baraj kurtarma kazıları gelmiştir ve özellikle Keban barajların kurtarma kazılarında daha sonra devam eden özellikle 20. yüzyılın sonunda işte Atatürk Barajı, Batman Barajı, Bilecik Barajı, Kamış Barajı gibi barajlarda hem Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da araştırmaların çoğaldığını ve aynı zamanda bu kazılarla birlikte birçok arkeoloji öğrencisinin, hocasının arazi deneyimlerini artırdığını ve aynı zamanda uluslararası projeler bunlar ve yurt dışından gelen arkeologların da bu projelere katılmasıyla birlikte Türk arkeolojisinin büyük ivme kazandığını görüyoruz. Çok hızlı gidiyorum. Yöntemler konusunda konuşacaktım. Daha sonra özellikle 80'li yıllarda 2000'li yıllara kadar çok büyük sayıda çoğu üniversitede arkeoloji bölümünün kurulduğunu görüyoruz. Ve hemen çok özetleyeyim. 1980'li yıllardan itibaren arkeolojiye artan ilgiye paralel olarak da pek çok yeni arkeoloji bölümü açılmış. Bu sayede günümüz Türkiye'sinin 42 farklı üniversitesinde arkeoloji bölümü kurulmuştur. Şurada sayılarla görelim isterseniz şöyle. Şurada görüyoruz 70 arkeoloji bölümü bulunmakta, 4 müzecilik bölümü. Şu anda Kültür Bakanlığı'nın desteklediği ve izinleriyle 378 kazı devam etmekte, 140'a yakın araştırma bulunmakta ve Tabii bu çok kısa, neden Cumhuriyet'in ilk yıllarıyla birlikte yukarı yönlü ivmelenen Türk arkeolojisinin yüksek seviyeye ulaşması Mustafa Kemal Atatürk'ün ülkesini çağdaşlaştırmak amacıyla gerçekleştirdiği ve ancak yüzyıllara sığabilecek reformlarında arkeolojiye de yer vermiş olmasıyla mümkün olmuştur. Tabii son olarak 21. yüzyılda sadece kazı yapmak değil, aynı zamanda restorasyon, konservasyonun da ön plana çıktığı bir eğilim söz konusu. Bu benim fikrime göre esasında iyi bir şey. Yani sadece kazı yapıp bu kazılan yerleri terk edip sonra işte tekrar tahrip olmasına göz yummaktansa bu tür restorasyon ve konservasyon projelerini yürüterek ülkeye büyük katkı sağlandığını ben düşünüyorum. Ve bu dediğim gibi bu tür çalışmalar özellikle Türk arkeolojisinin son yıllarda oldukça rağbet gören çalışmalar. Son olarak bir şeyle bitirmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Yazması uyandım, kundurası boyalı.
Bütün bize sağlamış olan tüm imkanlardan yararlanmış olduk.
Yar benim aman aman, yar
Çok teşekkür ederim. Çok kısa bir sunum oldu.
Teşekkür ediyorum.
benim. Uzun da geceler yar boynuma sar benim aman aman, sar benim.
Katılım verdiğiniz için. Sayın hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sunum oldu.
Zaman bu kadar hızlı nasıl geçti hiç fark etmedim.
Yok, çiçekler. Sağ olun.